Çılgın Türk'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ETS2'yi nasıl ücretsiz indiririz arkadaşlar, onu göstereceğim. Öncelikle ETS2 diye Google Chrome'dan aratıyoruz arkadaşlar. Burada en üstte zaten Euro Truck Simulator 2 diye çıkıyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra biraz alta doğru geliyoruz. Burada bakın arkadaşlar, ücretsizi var. Biz ücretsizinden indireceğiz. Aşağıdaki mavi olana tıklıyoruz arkadaşlar. Download Trial. Açılan sayfada arkadaşlar Game Marshal değil, Local Link değil. Onun bir altındaki Local Link'e tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eksesi iniyor arkadaşlar. Rarlı falan değil yani. Direkt ben sizi bunu açıp kurmanız yapacağınız iş. Eğer internetiniz yavaşsa bu bir saatte iner. Eğer hızlıysa yarım saatte iner. Yani sonuçta ücretsiz oyun indiriyorsunuz arkadaşlar. Bir de son sürüm iniyor yani. Bu kendi sitesi zaten arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2.com download zaten kendisi yazıyor bakın arkadaşlar. Bu internetin hızına bağlı tamamen arkadaşlar. Bunun üstündeki local link ise arkadaşlar tıkladığınızda size uTorrent'in, burada niye hata verdi? Çünkü eksiği indirdiğimizden. Buradaki local link'e tıkladığınızda, Allah Allah. Ben de hata veriyor ama arkadaşlar buradaki local link'te şey için uTorrent'ten indirmek için, ama siz programsız indirmek istiyorsanız tabii ki de buraya tıklayarak hata falan vermiyor arkadaşlar kesinlikle. Onda bilmiyorum neden hata yaptı. Eksi iniyor arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken dediğim gibi kurmanız arkadaşlar, bu kadardır. Kesinlikle ve kesinlikle virüs falan yoktur arkadaşlar. Belirttiğim gibi kendi sitesi de zaten bu ETS2'nin. Arkadaşlar ben onu da size tatmin edeyim yani kendi sitesi. Kesinlikle öyle benim videomun altına virüslü falan yazmayın arkadaşlar. Abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. İyi günler, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Ekmeği de kapatayım. İyi günler diliyorum arkadaşlar.